Oy, Diana tam genç.
Aa,
Diana'yı burada ne oynayacağız ki? Assassin mi dövüşçü mü?
bilmem ki.
Cengaversiz dövüşçü olur mu? Olmaz herhalde. Cengaver miydi o? Rün, baltalı olan.
Ney? Baltolu.
Ya var ya kilit rün balta şeklinde 10 siteye kadar birikiyor. Hem hasarını hem şeyini arttırıyor.
Ne bileyim ya.
Seyirciler mücadele görmek istiyor.
Temel sağlam yetenek hasar. Ben neydim tam ki?
Vahşet istiyor. Hesapçılar! Burada seyircinin gözüne giremeyen mezara girer.
Hmm. Ulti kullanmam gerekli bir şey mi sence? Senin midye almam lazım mı?
Ya ben çok şey değilim o konuda ama düşmana bayağı hasar veriyor ama sen biliyorsun. Ya olmasa da olur mu? Olur herhalde.
Aman. Neyime yarıyor? Gram fikrim yok ama aldım.
Kardeşim neden ultiyi kapattın?
Seni yememek için. Ulti ben yanlış yapıyorum.
Ya deli. <laughs> Neyse 6 level'a kadar bayağı avantajlı en azından.
Alt levelden sonra da avantajlı abi. Diğer skill'leri geliştireceğim.
Ay ışığıyla. Savaşın!
O da doğru. Ne kaçıyor bu ya?
Ee.
Ringe dikkat edin.
Veigar niye çok hızlı hızlı gidiyormuş gibi duruyor? Ve onun niye itemiyor?
Ben niye 5 vuruyorum ya esas?
Bana da fazla iyi gelmiş ama. Senin niye itemin yok abi?
Lan benim niye itemim yok? Ben ondan vuramıyorum demek ya. Senin yüzüne.
Ben niye sadece ayakkabı alabilmişim?
Ben Cassiopeia'ya geldim.
Çizme bunun yerine bir efsane eşya durumu olur. Ana ben çizmeyle başladım.
Sen niye bunu kullanmadın peki?
Arenaya iniyor.
Yeni kullanacağım.
Aa. Sözde avantajlıydık anasını satayım. <laughs>
Ben normal şeyi eşyayı da almamışım.
Geri dönemem. Savaş ganimetleri
Şimdi ne olmuş?
Muhafıza artısı.
ellerinizin altında.
Alır.
Şu çok iyi oldu bana ya.
Bakayım.
Tanklaşacağım ben.
Dehşet satan, sataşan,
Dehşet salan. <laughs>
hastalan. Kör gözümü. Pedro, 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 Pedro.
Saldırın! Beni yıldıramaz. Gerçekleri göremiyorum. Çukur alev aldı. Artık yalan
Boom.
Ölmüyor yok.
Galip geldiniz.
Aa, yanlışlıkla ultiye verdim Allah. Aldığım her şey boşa gitti ya. Yetenek kullandığı bir kazanır. Arkadaşınız sonuna kadar kalkan yetenek gücü.
Hepsi imparatorluğumuzun.
Havadan 400 canım var lan. Senin canın kaç?
Bir meydan okuma var galiba.
2800.
2888.
Senin hala daha çok ama.
Tabii.
Bozuk çar tank.
Başlayın.
Bu ne oğlum? Portaldan geçelim.
Amkeç mi vuruyor? Şey kim vuruyor bunu?
Ante.
Tamam ben kendi adı canım geldi.
Bunda W'sunu yeme. Bu formdayken felaket vuruyor, haberin olsun. Aa gelemiyorum. Gelemiyorum.
Kestim kestim. Ben bunun da V'yi var.
Buraya gel, buraya gel. O, ne oldu lan ona?
Çat. Q fırlattım bak öylesine.
Niye öyle oldu? Ben şimdi çelik yürek alsam. Fazla mı saçma olur? <laughs>
Bilmem. Prizmatik al bence.
O da doğru.
Param var mı 3000? Prizmatik al.
Doğru.
Şu birinci karakterimiz falan. Büyüde vuran çok var mı? Ya, var sayılır. Ha.
Etliyen aldım.
Hadi savaşçılar, tilki gibi
Ben de içtik çağıran abi. Gerçeklik kırılmaz diye bir şey.
Eş çok avli gözüküyor. Ah.
Kestim ben bunu. Oha benim dilim o kadar büyüyor mu?
Senin boyutun arttıkça dilinin uzunluğu artıyor.
Hap.
Bir adım daha.
<laughs> Erken düşündün.
Abi tut bakayım. Tut bakayım abi.
<laughs>
<laughs> Abi tut. Ben yine manyak bir şey olacağım ya.
Profesör Timo takip etmiş. Hoş geldin. Annene bana.
Lüp
<laughs> Sapık herif.
lüp.
Kaç lan canım? 1400. Benim kaç? 3700. Aa geçtim lan seni.
Anam. Ben yine ultiye verdim.
Allah senin etmeye.
Ben oradan birisi çalışmış kalkan.
İlk vuruş ve feraset işime yaramaz. Merhaba yakışıklı bir yayıncı bulduk hemen takip. <laughs> Teşekkür ederim. Hadi bunu alalım ya.
Tamam.
Başlıyor.
Sen başlayalım ya.
Gün batıyor.
Ne oluyor lan sana?
Oha öldüm ben.
Aa ben bunu unuttum ya. Neyse. Bir saniye. Bir saniye. Beni dövdüler. Geldim geldim geldim. Git şeyden can al.
Alacağım.
Ya bu gene mi geldi? Abi ne kadar sık geliyor bu. Ne güzel ya, adam saniye başına atıyor bunu. Kaç saniye oğlum bunu kullan? Lazer yörünge. 2800 olmuş ya. Hangi şehirdesin? İstanbul değil. Hep de bana atıyorlar ya. Beni kaldır. E bas. Aa. <laughs> Çok, çok saçma.
İşte saçma değil. Beni öldüremez ki. Ya çelik yüreği alalım ya şimdiden. Tın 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 tın.
Ben hala emin değilim, alsam mı çelik yürek?
Sen de can kazanıyorsun ama bilmem. Oo.
Seyirciler hazır. Onları üzmeyin.
Hmm. Mundo set.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Ay. Aa.
Oğlum niye benim şey dojluyorsun?
<laughs>
Elinize sağlık savaşçılar.
Neyi dojladı?
Tarık ultimi.
Ha, onu mu dojladın?
Silahı da savaşçı kadar önemlidir.
Gram fikrim yok.
1000 mi oldu bu şimdi? 1200.
Gözlerinde perde yok.
Ha, Wayne Game Blank.
Hazır olun.
Hadi bakalım. Bu işte bu sıkıntılı rakip. Bunlar seni de öldürür.
Ya çok yavaş atıyor. Bu ne?
Oğlum, başlayacağım slow'una ha.
Ayın da zamanı gelecek. Kurt takımı bu turu kazandı.
Ama asistanın tipe bak. Nefes almıyor.
Mister fena ya. Aşırı büyüyor.
Umarım tek kalan Alistar kazanır. At dışarı, at dışarı.
Nice. Ha.
Q mu yoktu? Q olsaydı orada belki de öldürecekti.
Daha Nivia'nın şeyi pasif varmış ya.
Vardı da Q olsaydı kendi öldürürdü orada bence.
Evet, olabilir.
Teke tek mi oynasak, Samira mı alsak?
Kim lan bu?
Selamun aleyküm.
Bir sene.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz abi?
Takıl yak arenada. Fark edince.
Devasa Sion karşısında diz çökün.
Yine devleşiyoruz.
Zamana meydan okuyan kana susamışlığı
Arena geldi mi?
Kaçak taşı pasif
Geldi geldi.
hala dinmiş değil.
kazanması.
Vay.
Aha. Yani ben de çok çalışmayacak ama.
Yeni karakter geldi mi?
Yok. Sen ne ara geldin ama? <laughs>
Kim?
Sen.
Abi o soruyor zaten soruları.
Lan az önce konuşan Şafak değil miydi?
<laughs> Hayır.
Şafak abi nereden çıktı?
Yemin ediyorum ben Şafak sandım.
<laughs>
O ne lan?
Ha.
Gel bakayım buraya. Ne yapıyorsun sen bana? O ne sıçralar mıçralar? Nereye kaçıyorsun? İnsan abi amına. Niye uçuyor ya?
B'ye basamadım ya.
Beni öldürebileceğinizi mi sanıyorsunuz köpekler? Ben dakika başı böyle zon yatarsan bozuşuruz ama.
Abi sen niye öldün? Ha sen şey var.
E.
Artık yalan
<laughs>
Tur sona erdi. Kazandınız. Kayacıl takımı paramparça
Yemin ediyorum gram hasarım yok. <laughs> Ama iş yapıyorum bir şekilde.
Eksik.
Ne yapsak, Rabadon'u mu alsak? Yani gelen buff'ı artırsa. Bir tane daha şey alacağız. Kart alacağız. Ondan da eğer lanetli bir şey düşürebilirsem çok güzel olacak.
Lanet mi kasıyor?
İki tane aldım. Üçüncüyü de alabilsem tatlış olacak gibi. Oğlum 105 zırh ve 105 büyü direnci veriyor bana lanet.
Ya lanet mükemmel bir şey ya.
Bir de 1600 can veriyor.
Ay ışığı.
Şey varmış.
Sen niye görmezsin? Ha.
Lanetlerin galiba morunda can veren varmış bir de.
Ha o işte bende o var. İlk onunla başladım. Alan niye daraldı?
Bir değişken kuvvet, diğeri can veriyor.
Ha E kullanmayın. Niye E basmadın?
Ya. E bassam da Alistar yapsa değil mi?
Benim hasarım çok az. Bana hasar lazım. Bana heal lazım.
Bana doğru düzgün az şey gelmedi ki can kasma.
Şeyi bulabilirsem
Ben niye görünmez oluyorum harbi?
altın mıydı? Altındaki lanet yanlış hatırlamıyorsam değişken kuvvet veriyordu. Onu bulabilirsem yok edeceğim.
Ha, yok. Altındaki değil ya. Mordaki değişken kuvvetleri.
Oğlum mordaki bende var.
Hmm.
Mordakinden iki tane var. Biri can, biri değişken kuvvet.
Aa, dolandırıcılar.
Kararlarla gidilir.
Üzüldüm şu an. Neyse bir gelsin bakalım.
Altındaki bekleme süresi miydi ya?
Bırakın gelsin. Gel hele gel.
Ya.
Ha, Kente geldi.
Sante, Sante, Sante.
Daha da yeni bitti güncelleme ya.
E ne oldu, biz ölüyoruz.
Ne bileyim ölüyoruz işte.
Adamların canını azaltamadık.
Pek yolunda gitmedi gibi.
Biliyorsun değil mi? Bilerek yapıyorsun değil mi? Video çıkmasın diye.
Abi bana doğru düzgün hiçbir şey gelmedi bu arada.
Bayağı saldırı hızı var onlarda. Kazantı ile Mundo'da.
Yok.
Yuvası yıkıldı. Poro takımı elendi.
Bana mı öyle geldi? Patır patır dövdüler seni bir.
Komutasına geçmişsiniz.
Aha altın.
Aha.
Geldi mi lanet?
Yetenek hızı. Yetenek hızı veriyormuş. Haklıymışsın.
İş yapar bence ya.
Bilmiyorum, 250 yetenek hızı mı oldu? Eğleniyoruz mu bu tur? Hayır, eğleniyoruz.
Diğerleri ne kadar arttı? Diğerleri de artmıştır herhalde ya.
Yok canım. O sadece maksimum alabileceğin sayıyı arttırıyor ama onu. Bir roundda. Ne oluyor ayol? Lan ne yapıyorsun ya?
Öldüm mü? Bu ne ya? Bana doğru düzgün bir şey gelmedi ki.
Hadi DIZCIPORO yapabilirsin.
Hadi hadi hadi.
Ben yine nasıl öldüm ya?
Kazandık. Kudur köpek.
Kocaman balık yatıyor haritanın ortasında. Tipe bak. Kafası da taşın üstüne gelmiş.
Dereden su içen yılana benziyor ya. O tarz bir
Yan yan kaçıyor.
Ey bunlara mı kaldık? O zaman Liandry mi alsam ben?
yetenek hızı bayağı kurtardı sanki.
Evet. E dönmezdi normalde orada.
Benim bir yerde sabit durup şey görünmez olmam lazım.
Liandry değil de Lich Boğan mıydı onun adı? Sürekli stackleyebilir misin onu acaba? Öyle stacklersen bayağı hasarını çıkar sanki.
Hiç bu an neyini istekleyeceğim ben?
Hani yetenek kullandıktan sonra şey vuruyordu ya.
Ha, kullan vur kullan vur mu diyorsun ama ikisi de tank ya. Eritmek için Liandry zaten.
Ha, bilmiyorum artık. Öneriydi.
Yok mantıklı dediğin doğru da.
Sana kal.
Dediğim gibi ikisi de tank. Ya şu erken kapatmayı alalım.
Ben canım da olsun biraz.
Oha!
Ben niye bu kadar hasar yedim birden ya?
Onu kulüyor lan.
Yok kazandım.
Oo helal.
<laughs> Beklemiyordum.
Ha, çok iyi.
Bunda ne oldu oğlum orada bir anda fullendi.
Bilmiyorum ki.
Evet.
Ağır yara alacağım.
Çiçek buff'ları mı var acaba?
Ağır yara alacağım.
Seyir zevki için masraftan kaçınmadı.
Çiçekten full de hocanı değil mi?
Çiçeği vurdu iki tane. Bir tane de ben vurdum. Bir baktım çocuk bana full canı vuruyor.
Kuklayı getir, kuklayı getir. Ver kuklayı bana.
Ben aldım oğlum. Benlik bir şey yok.
Çiçek buff'ları da olabilir ya.
Ver kuklayı ver.
Paranı bitirmediysen sendendir.
Ha, paramı mı bitirmem lazım?
2960 185 zırh 244 yetenek hızı.
Dişlerinizi hazırlayın.
Ya
Vakit geldi.
Oğlum neredeyse tam gençle aynı canım var.
Için savaşın.
Yok var.
bizim tam keçi iş yapmamış ya.
Yok var.
<laughs>
Ya benim bir yerde hareketsiz durmam lazım.
Pezevenk şey almış.
Tam keçi güzel item de gelmemiş galiba ya.
Evet hiç güzel bir şey gelmedi hem.
Hadi kara delik güzel. Yapılanabilirse.
<laughs> Öldüm.
Yürüyebilir miyim ben de? Mana bitti ya.
Bana hiç düşünmedik ya.
Bir de alan hareket ediyor. Çok lose ya. Ha, Kısante öldü.
Hadi in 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 in.
Hadi.
<laughs> Kazandık.
Aa. Aa. <laughs>
Bir şey değil mi? Sante beni alıp arkaya götürmese kaybedecektik ha.
Var.
Aa, biri daha geldi. Aa.
Sante beni götürdü, kendi öldü. O sayede kazandık.
Oradan niyeyse aşağı gitmeyi seçtim.